Tahmin edin kim Vogue U K'den davet aldı? Alo, Sevde ben. Hı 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 hı. Alo, Vogue U K mi? Kusura bakmayın. Evet evet. Beni mi? Mary Quant koleksiyonu mu? Twiggy makyajı. Ta- tabii ki hazırlanırım. Orada olacağım. Mary Quant'ın son koleksiyon tanıtımı için beni Londra'ya davet ettiler. Twiggy makyajı yapmamı istiyorlar. Hadi davete hazırlanalım. bin dokuz yüz altmış yediye ışınlanıyoruz. Swinging Sixties patlaması. Gençlerin ilk kez modayı ve kültürü yönettiği o altın dönem. altmışlara kadar gençler yetişkinler gibi giyiniyor desek yeridir. Genç giyim kategorisi yoktu. Londra, Paris ve New York sanatın ve modanın başkentleriydi ancak en büyük değişim Londra'da oldu. Gençler olarak özgürlüğün tadını yavaş yavaş alıyorduk. Beatles, Rolling Stones ve The Who gibi gruplar bizlerin sesi olurken Mary Quant ve Twiggy gibi isimler yarattıkları trendlerle bizim için ikon oldular. Twiggy bu hareketin tam merkezinde. Çünkü dönemin süper modelleri yirmi beş yaşın üzerindeyken on altı yaşında ünlü oldu. Bunu sağlayan